Evet arkadaşlar, merhabalar. Twingo Antalya grubundan Sercan ben. Şimdi İstanbul'daki Eyüp arkadaşımız var, kardeşimiz, değerli bu işlere uğraşan, bu klimayla uğraşan değerli ustat. Ben ustat diyorum çünkü adam gerçekten el işçiliği mükemmel. Benim istediğim gibi yani her şeyini yapmış. Şimdi bu benim yeni klimam gelen. Klimamın sağ sol düğmeleri çalışmıyordu. Ondan sonra içinde sıkıntılar vardı. Arka telleri kopuktu. Dönük şeyleri yoktu. Klimayı bana gönder dedi Eyüp Bey. Ben gönderdim klimayı. İyice kontrollerini yaptı. Şu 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 arızası var dedi. Şuna, ona göre de ücret verdi. Ben memnun kaldım. Gönderdim ücretini. Yaptı, gönderdi. Şimdi klimam canavar gibi çalışıyor. Göstereceğim size. Bir saniye. Hemen arabayı çalıştırayım. Önce boşa alayım. Şimdi arabayı çalıştırdım. Önce maksimuma getireyim. Şöyle devam edeyim. Klimayı çalıştırdım. Şimdi şuradan göstereceğim klimayı da. Yemin ederim araba zaten şu an soğukta. Şöyle çeviriyorum.
Sıcağı alsın diye. Alev gibi. Zaten Twingo'nun en güzel özelliği her yerden. Twingo'nun en güzel özelliği alev gibi oluyor. Ben zaten klima olmasa perişan olurdum. Hem soğuk hem sıcak. Yani ben memnunum işçiliğinden. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu videoyu özellikle çektim İstanbul'da. Ben de ilk başlarda bilmiyordum böyle klima yapılıp yapılmayacak. İnanmıyordum. Vallahi her şeyini şeyine kadar, düğmelerine kadar pırıl pırıl her şeyini yapmış çok şükür. Bütün kademeleri çalışıyor. Rezidansına kadar bütün düğmeleri hiçbir sıkıntı yaşamadan. Şu an sıcakta. Şunu da şöyle göstereyim. Canavar gibi. Ben çok memnunum. Eyüp Bey'e gerçekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun yani. Yani pırıl pırıl istediğin renkte yapıyor adam. İstersen siyah yapıyor. İstersen ben arabama göre kendi dizaynım şeklimi. O zaten sana söylüyor. Konuşursunuz. Yaptırmak isteyen varsa tavsiye ediyorum. Güvenilir bir insandır kendisi. Teşekkür ediyorum. El emeği, göz nuru. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.